Merhaba sevgili izleyenler, ben Yavuz Şahin. Bugün sizlerle beraber Apple'ın yeni ürünlerinden bir tanesi iPhone altı Plus'a yakından bakacağız. Aslında bu yeni ürün ilk bakışta büyük ekranıyla dikkat çekiyor. Biliyorsunuz iPhone ekranları geçtiğimiz yıllarda üç buçuk inç ve dört inçti. Apple iPhone altı ile beraber dört nokta yedi inç ve beş nokta beş inç ekran potansiyeline de kapısını açmış oldu. Ee, bu ekran tabii iPhone altı Plus beş nokta beş inç ekrana sahip olan ürün. Ee, geçmişe baktığımız zaman tabii ki beş nokta beş inç akıllı telefonlar iki yıl öncesinde çıktı. Apple'ın iki yıl sonra girmesi biraz da dikkat çekici, biraz da pazarın şekillenmesini bekledi diyebiliriz. Büyük ekranda akıllı telefonların ise Asya pazarına yöneldiğini görüyoruz. Çünkü özellikle Çin, Güney Kore ve Japonya'da kullanıcılar çok daha fazla büyük ekranlı akıllı telefonlara rağbet ediyorlar. Hemen e, aklıma bir kelime geliyor. Tabii genelde Amerika'da kullanılıyor. Manşet atılıyor. Bigger is better. E, büyük daha iyidir. E, isterseniz ürüne hep beraber bakalım ve iPhone altı Plus'ta bu sözün gerçek olup olmadığına da sizlerle beraber karar verelim. E, iPhone altı Plus Full H D ekrana sahip bir ürün. A sekiz e, işlemci var. altmış dört bit işlemci var ürünün üzerinde. bir gigabayt bellek ve M sekiz Motion prosesör bulunmakta ürün üzerinde. sekiz megapiksel kamera ve bu kameranın üzerindeki Optic Image Stabilizer, tabii ki dört nokta yedi inç modelde bu özelliğe rastlamıyoruz. Ee, iPhone altı Plus'a özel bir özellik Optic Image Stabilizer. Birazdan görüntü kalitesine geleceğiz. Neler çekiyor geleceğiz. Videoda çok uzatmak istemiyorum. Aslında ürünün hemen ekranından başlayalım. İlk can alıcı yeri ekranı ürünün. Full H D çözünürlüğe sahip olduğunu söyledik. beş nokta beş inç büyüklüğünde köşeden köşeye. Bunun yanı sıra dört yüz bir P P I değere sahip. Bu tabii ki pinch per inch, inç başına düşen piksel tanesi. Tabii ki retina ekran ve e, ürünün görüntü kalitesi bence şimdiye kadar gördüğüm akıllı telefonlardaki en iyi görüntü kalitesi. E, oldukça doğal. E, ekranın tam parlaklığı açtığınız zaman e, gözünüz çok e, rahatsız oluyor. Hatta biraz kısabiliyorsunuz. E, karanlık ortamlarda kısabilirsiniz. Çok aydınlık, aydınlık ortamlarda ise ekranın parlaklığını son dereceye getirmeniz yeterli. Aynı zamanda güneş ışığından da çok fazla etkilenmiyor ekran. Sunumları kolaylıkla size sunabiliyor. Hemen kontrast oranını da söyleyeyim. bin üç yüz bölü bir kontrastı var. Bu da bu tarz bir ekran için iyi bir özellik denebilir. Ayrıca ürünün ekranı batarya testinde de oldukça başarılı.
Ürünün bataryası da oldukça yüksek kapasiteye sahip bir batarya olduğu için beş nokta beş inç Full H D ekranla iyi bir uyum sağlamış ve batarya testimizin sonuçlarını da videomuzun sonunda sizlere ileteceğiz. Dokunma deneyimi diğer iPhone'ları andırıyor. Ee, ama büyük olması ekranın tek elle kullanamayacağınız anlamına geliyor. Yani beş nokta beş inç ekranı tek elle kullanmayı düşünmeyin. İlla ki kullanırken çift elinizi e, kullanmak zorundasınız. Dokunma deneyiminin çok iyi olduğunu söylemiştim. Hatta birkaç yaptığım testten bahsetmek istiyorum size. Elinizde hani krem olabilir veya bir yağlanma olabilir. O halde bile kolaylıkla ürünü çalıştırmanız mümkün. Ürünün dizaynına baktığımızda kenarlarda kavisli bir yapı görüyoruz. Yan taraflarının oldukça oval olması e, oldukça ilgi çekici. Aslında ilk tasarım e, belirtilerini daha önce çıkan ürünün detayları ile ilgili bilgilerde görmüştük. Bunların doğru olup olmadığını bilmiyorduk ama iPhone altı çıktıktan sonra ürünün detaylarının daha önce çıkan belirtilerin doğru olduğunu öğrendik. Elimde görmüş olduğunuz ürün aslında altın sarısı, arka tarafı gördüğünüz gibi, ön tarafı ise beyaz. Tasarım açısından benim çok beğendiğim bir tasarım. Tüm köşeler yuvarlatılmış ve yan taraf sağ, sol, üst ve alt bölümde yine kavisli yüzeye sahip. Ürünün ekranının kenar bölümleri de yine kavisletilerek ürüne çok hoş bir hava katılmış ve ürünü normal masanın üstüne koyduğunuz zaman yedi nokta bir milimetre incelikten daha ince bir hisse sahip oluyorsunuz. Bu da güzel düşünülmüş aslında. Bunun yanı sıra ürünün ağırlığından bahsetmek istiyorum. yüz yetmiş iki gram bir ağırlığa sahip. Bu tarz ekranlı ürünler için bu ağırlığın iyi olduğunu söyleyebiliriz. Galaxy Note dördün yüz yetmiş altı gram olduğunu da belirtelim. Bu şekilde karşılaştırabilirsiniz. yedi nokta bir milimetre incelik dedik. Bu tarz ürünlerdeki en ince ürün iPhone altı Plus. Bu da alüminyum gövdeye sahip olmasına rağmen oldukça başarılı. yedi nokta bir milimetreye hemen belirtelim. Bu arka bölümde görmüş olduğunuz kamera çıkıntısı dahil değil. E, kamera çıkıntısı aslında Optic Image Stabilizer ve e, diğer katmanlar eklendiği için ürün üzerinde oldukça fazla özelliği var. E, iyi görüntüler yakalamanız için. Bu yüzden kamera biraz daha üründen e, ileri doğru çıkmış. Ürünü normal masaya koyduğunuz zaman hatta e, sol üst bölümünden, yani şöyle bastırdığınız zaman ürün gördüğünüz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Tam masaya düz yatmıyor. Tabii ki iPhone altı Plus ile birlikte gelen yenilikler sadece tasarımla sınırlı değil. Ee, birlikte gelen bir de işletim sistemi var. Ee, arayüz değişmiş, yeni işletim sisteminde farklı özellikler geliyor. Ee, ikonlar ve ekranın içeriğini kolaylıkla büyütebiliyorsunuz. Çok fazla detaya girmeyeceğim aslında. iOS sekiz ile ilgili e, Daha fazla detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Ama hemen şunu belirtmek istiyorum. Alt taraftan kontrol merkezinizi kolaylıkla açabiliyorsunuz. Kontrol merkezinde hesap makinesi, kamera, saat uygulamasına kolaylıkla ulaşmanız mümkün. Home'a çift tıkladığınızda normal açık olan uygulamanıza denk geliyorsunuz ve açık olan uygulamanızın üst bölümünde son aramalarınız yer alıyor. Buradan da kolaylıkla tüm aramalarınıza erişmeniz mümkün. Hemen bir özelliğe daha değinmek istiyorum. Ürünü yan çevirdiğiniz zaman, yani yatay kullanımda diğer iPhone'larda dört nokta yedi inç ve daha önceki iPhone'larda biliyorsunuz menü yer değiştirmiyordu, ikonlar yer değiştirmiyordu ama burada menü ve ikonlar yer değiştiriyor. Görmüş olduğunuz gibi alttaki hızlı erişim menüsü yan tarafa geliyor. İkonlar hemen dönmüş gördüğünüz gibi ve diğer ikonlar da sizin okuyabilmeniz için yatay pozisyonlanıyorlar. Bu da beğendiğim özellikler arasında yer alıyor. E, ayrıca ürünün üzerinde bir de ekstra bir uygulama gelmiş. Biliyorsunuz son dönemdeki trend spor uygulamanın, atletik uygulamaların cep telefonlarına veya akıllı cihazlara yerleştirilmesi. iPhone'da yine sağlık uygulamalarıyla donatılmış yeni bir uygulama gelmiş. Bu uygulama sayesinde kolaylıkla sağlık verilerini, yani koşun, koştuğunuz metreyi, attığınız adımı kolaylıkla ölçebiliyorsunuz. Bunun için sadece kendi verilerinizi sisteme girmeniz yeterli. Ardından istediğiniz şekilde profilinizi şekillendirebiliyorsunuz. Ürünün performansına baktığımızda ben hızlı hızlı konuşuyorum. Ürün hakkında tabii söylenecek çok laf var aslında ama en ince özetini çıkarmaya <laughs> çalıştım sizlere. Ürünün performansına baktığımızda bir nokta otuz dokuz gigahertz A sekiz çift çekirdekli işlemci, altmış dört bit desteğine sahip işlemciyi görüyoruz. Bunun yanı sıra bir gigabayt bellek bulunuyor. Teknik özellikler açısından baktığımız zaman iki bin on, iki bin on bir yapımı bir akıllı telefona benziyor aslında iPhone'un donanımları. Ama tabii ki yani Android yüklü bir akıllı telefona benziyor ama e, tabii ki iOS ve Android arasında çok büyük farklar var. Bunu da tabii deneyimlediğiniz zaman fark ediyorsunuz. İkisinin uygulama prensibi farklı ve Android'de çalışma yapısıyla iOS'taki çalışma yapısı farklı olduğu için sistem kaynaklarını çok farklı tüketiyorlar. Tabii ki iOS'taki uygulamalar daha az tüketiyor. Hem bellekten hem işlemci performansından daha az tüketiyor. E, üç D Mark'la e, birkaç test yaptık aslında. E, genele baktığımız zaman on yedi bin iki yüz yirmi civarında bir performans elde ettiğini görüyoruz. Diğer e, grafikte ise yirmi dört bin civarında, PhysX'te ise dokuz bin üç yüz civarında bir performans elde ediyor. Bu performanslarla beraber üst seviye bir telefonla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Gelelim ürünün kamera performansına. Arka bölümde sekiz megapiksel bir kamera olduğunu söylemiştik. Ön bölümde ise bir nokta iki megapiksel bir kamera bulunmakta. Full H D ekranda görünüm oldukça iyi. Hatta şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Ürünle selfie çekmek istediğiniz zaman bir nokta iki megapikselin çözünürlüğü Full H D ekrandan daha düşük olduğu için ekranda gördüğünüz görüntü daha yüksek bir görüntü oluyor ama çektiğiniz fotoğrafın veya resmin kalitesi ekranda gördüğünüzden daha kötü oluyor. Bunu buradan belirtelim. Ama tabii arka taraf öyle değil. sekiz megapiksel bir kamera ve bu kamera oldukça hızlı.
E, başarılı kaliteli görüntüler çekmenize olanak sağlıyor. E, aynı zamanda kameranın özellikleri de farklılaştırılmış ve kamerayla iki yüz kırk F P S kayıt imkanı var. Bunun yanı sıra Full H D'de de altmış F P S kaydedebiliyorsunuz ki bu oldukça iyi aslında. E, aynı zamanda da üzerine farklı efektler getirildiğini söylemiştik. Ağır çekim modları ve hızlı çekim modları var. E, bu sayede çok eğlenceli dakikalar geçirebiliyorsunuz kamerayla beraber. Kamera performansında üst düzey olduğunu belirteyim. Videomuzun başında da belirtmiştim. E, bataryanın kapasitesi oldukça büyük. E, Full H D ekranda da bu kapasiteyi hani, e, biraz sorgulamamız gerektiğini söylemiştim. Bunun için bir test yaptık. E, parlaklık en sonunda altmış dakikalık bir video oynattık cihaz üzerinde. Burada yüzde altmış sekizden pil yüzde otuz dokuza düştü. E, normal şartlarda bu değerin oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani iPhone altı Plus'ı aldığınız zaman normal bir günlük iş kullanımında sabahtan akşama kadar çok rahatlıkla pil ömrünüz yetecektir. E, bundan şüphemiz yok. Ürüne genel açıdan e, bakmak gerekirse e, şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar gördüğüm en iyi tasarıma sahip phablet, e, yani biraz daha akıllı telefonla tablet arasında yer alan e, bir cihaz. E, bunun yanı sıra ekranı kristal berraklığında görüntüler sunuyor. Bu şüphesiz. E, film izlemek, oyun oynamak oldukça keyifli. E, aynı zamanda e, tek şarjda demin de dediğim, dediğim gibi tüm gün performans sergileyebiliyor. Tabii ki ürünün eksileri de var. E, eksilerine baktığımız zaman L G G üç ve OnePlus One'a göre biraz daha büyük ekranın kapladığı yer. Her ne kadar daha ince olsa da. Ee, bunun yanı sıra tabii büyük ekran olduğu için tek elle kullanımı biraz daha güç. Ee, aynı zamanda fiyatı da oldukça yüksek. Bu telefonu almak istiyorsanız iki bin altı yüz elli lira civarından başlayan e, bir fiyatı gözden çıkarmanız gerekiyordu. Bu da bence bu fiyatta oldukça yüksek bir değer. Hemen unutmadan belirtmek gerekirse e, kameranın çıkıntısından bahsetmiştik. Bu kamera çıkıntısı da bir eksi olarak gösterilebilir. Her ne kadar benim için bir eksi değilse de e, birçok insan bunu eksi olarak göstermiş. Bunu görebiliriz. E, alüminyum kasaya sahip olduğu için ürün dayanıklı. E, fakat çizilmelere karşı değil, darbelere karşı dayanıklı. Ürünün çok fazla alüminyum kasasının çizilmesini istemiyorsanız bence iki bin altı yüz elli liradan başlayan fiyatlarla alacağınız bir ürüne kesinlikle kaliteli bir kılıf almanız gerekiyor. elli yüz liralık bir kılıftan kılıfı alabilirsiniz. E, bu da oldukça önemli kriterler arasında yer alıyor aslında. E, gördüğünüz gibi iPhone altı Plus oldukça farklı bir ürün. E, yeni bir soluk getirdi piyasaya aslında beş buçuk inç ekranıyla beraber. Tabii ki Apple fanlarının, benim gibi Apple fanlarının da e, ağzının suyu, suları akıyor diyebiliriz. E, bu videomuzda iPhone altı Plus'ı inceledik. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.